Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ba'del iftari yekulu cedduhu Ta'al ya Abdullah ve ya Zeynep. Yezhebu Abdullahi ile ceddihi ve tezhebu Zeynebu ile ceddiha ve yekulu cedduhu heyya nezheb ilel hadikatil kebireti. Ba'del iftari, ba'de sonra, ba'de sonra, ba'del iftari iftardan sonra, yekulu cedduhu dedesi der. Taal gel. Taal müzekker, taali müennes arkadaşlar. Daha önce yazmıştık. Yine yazalım. Taal, taali. Taali. Gel. Taal müzekker, taali müennes. Sesleniş. Taal ya Abdallah. Taali ya Zeynep. El iftar, iftar kahvaltıydı. Ba'de sonra yekulu, kâle yekulu. Geçen derslerimizden hatırlamışsınızdır. Kâle dedi. Yekulu diyor, der, dedi. Mazi, muzari fiil. Taal ya Abdallah. Taali ya Zeynep. Yezhebu Abdullahi ila ceddihi. Abdullah dedesinin yanına gider ve tezhebu Zeynep'u ila ceddiha. Zeynep de dedesinin yanına gider. Yezhebu, zehebe, yezhebu. Zehebe gitti.
Gitti. Zehebe yezhebu. Yezhebu kim gitti? Abdullah Abdullah nereye? İle ceddihi dedesinin yanına. Ve tezhebu arkadaşlar burada şuna dikkatinizi çekmem gerekiyor. Bakın muzarat harfimiz. Dört tane muzarat harfimiz vardı. T, Y, Elif ve Nun. Yezhebu o gider, o gidiyor. Tez o, buradaki o, hu yani hüve. Ve tezhebu Zeynep'ü. Ve tezhebu T yine o ama o, evet o. Hiye müennes. T müenneslik alametidir. Tezhebu o gider. H onun ceddihe dedesine, ile ceddihe dedesine gider. Yezhebu o gider, tezhebu o gider. Ye gelirse o fiil, o fiilin faili müzekkerdir. Tezhebu fiilinin faili müennestir, Zeynep'tir. Hüve, hüma, hüm, hiye, hüma, hünne. Ente, entuma, entüm, enti, entuma, entünne. Bitişmeyen, müstakil, merfu, munfasıl zamirler. Hiye ile hüve. Hu ile hu ile he bitişen mansup, muttasıl yani bitişik zamirler arkadaşlar. Hu onun, hüve o. He onun, hiye o. Ceddi ve tezhebu Zeynep'u ile ceddiha ve yekulu cedduhu ve yekulu fiillerin failleri daima ötürü olur demiştik. Bakın ceddü, hü onun dedesi, ceddühü dedesi ve yekulu der. Heyye nezheb ilel hadigatil kebireti. Hadi büyük bahçeye gidelim. Ne? Nahnunun neyse? Nahnu.
Na. Muzari'de kelimenin başında, mazide na şeklinde sonunda ve cümlenin başında müstakil, bitişmeyen şekli ise nahnu. Biz. Nahnu biz. Na bize. Yezhebu Abdullahi ve Zeynebü ve ceddu vel ceddu. Dede, Zeynep ve Abdullah giderler. Nereye? İlel hadigati. Bahçeye. Bis seyyarati. Bi ile. Ali ile Veli, Ayşe ile Fatma şeklinde olan bağlaç olan ile değil arkadaşlar. Bir harfi ceri bis seyyarati arabayla. Bahçeye arabayla giderler. El hadigatü El hadigatü ba'idetun. Hadigatü el hadigatü ba'idetun anil beyti. Ba'de müddetin gasiretin yasilu ilel hadigati. El hadigatu cemiletun ve kebiretun. Fil hadigati eşcarun kethiretun. Yetebu Abdullah ve Zeynep vel ceddu ilel hadigati. Zeynep, Abdullah ve dede bahçeye giderler. Biz seyyareti arabayla. Mesela ekmeği bıçakla kestim derken yine e, ekmeği bıçakla kestim. İstanbul'a uçakla gittim. Terlikle yürüdüm gibi bir harfi cerinin kullanım şekli arkadaşlar. El hadigatü ba'idetün bahçe uzakta, anil beyti evden uzak. El hadigatü ba'idetün anil beyti bahçe evden uzakta. Ba'de müddetin gasiretin kısa bir süre sonra, ba'de müddetin gasiretin kısa bir süre sonra yasilune ulaşırlar ilel hadigati bahçeye ulaşırlar. El hadigatü yasilu yasilune vasale yasilu vasale vasale ulaştı. Yasilu Yasilu ulaşır. Yasilu, yasilani, yasilune ulaşıyorlar, ulaşırlar. Yasilune. Buradaki vav ve nun Türkçemizdeki lerlar eki arkadaşlar. Yasilune ulaşırlar ilel hadigati bahçeye. El hadigatu cemiletün ve kebiretün. Bahçe cemiletün güzel. Cemile Türkçemizde de kız çocuklarına verilen bir isim Cemile arkadaşlar. Cemile ismi. Cemile güzel demektir. Cemiletün kebiretün. El hadigatu cemile ve kebire. Kebire büyük. Fil hadigati fi var. Fi var. Zımnen var. Gizli. Fil hadigati bahçede eşçerun ağaçlar, kethiretün çok. Çok ağaç var. Fil hadigati eşcerun kethiretün. Bahçede çok ağaç var. Eşcerun şeceretün. Şeceretün müfredi. Şeceretün bir ağaç. Bir ağaç. Eşcerun ağaçlar. Ba'de müddetin kasiretin. Arkadaşlar bunu bu şekilde ezberleyelim. Kısa bir süre sonra demektir. Ba'de müddetin kasiretin yasilune vardılar. İlel hadigati bahçeye. İle e a hadiga. Hadiga bahçe. İlel hadigati bahçeye. Bahçeye ile yönelme eki. İle yönelme iki. E A bahçeye. Y ya E A Y ya. Ba'id. Ba'id uzak. Ba'idün müzekkere. Ba'idetün. El hadigatu ba'idetün.
El hadikatu bahçe, ba'idetun uzaktır. Bakın harekesi aynı. İkisi de müennes. Çünkü mübteda haber. El hadikatu başta birinci isim harfi tarifli ve ötüre. İkinci ismimiz nekre ve ötüre olursa iki ötüre, nekre ve iki ötüre olursa bu bir müpteda haberdir arkadaşlar. Yani el hadikatu ba'idetun, bahçe uzak, anil beyti evden, evden uzak. An, min gibi, den, dan. Ba'id kelimesi anla kullanılır. Dersimizin sonuna geldik. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.